Hoppa gel bakalım. Bir tane daha aldım. Bu biraz daha iri sanki arkadaşlar. Bu biraz daha iri gibi. Evet, bu biraz daha iri. Gel bakalım gel. Anlaşıldı. Bugün palazlar bizi rahat bırakmayacak. Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Yeni bir av gününden herkese rast gelsin. Şimdi biraz suyun içerisinde boy tulumuyla levrek avı yapacağım. Deniz biraz oynak, hareketli. Kullanacak olduğum sahte Ryuji Baby Minnow 5 santimlik bir LRF sahtesi arkadaşlar şu şekilde. İlk başta küçük küçük sahteyle başlayacağım. Sonrasında balığın durumuna göre renk, sahte değişim yapacağım. Şu an biraz Ryuji ile VTT vererek balığın dikkatini çekip kandırmaya çalışacağız arkadaşlar. Ryuji gerçekten bizim kıyı avlar için tasarlanmış çok mükemmel bir sahte. Hani bu hem jack verdiğimiz zaman hem de düz sardığımız zaman çok güzel aksiyon alabiliyor. Bunun asıl aksiyonu arkadaşlar slow jerk diye geçiyor bu. Hani slow jerk'ten kısa kısa jackler. Çok uzun jack değil. Yavaş jack, slow jerk. Hani bu şekilde aksiyonlar daha verimli olur. Şimdi atışlarımıza başlayalım. Vallahi arkadaşlar ufacık bir şey aldım. Ne aldım ben de bilmiyorum. Sabahtan beri vuruyor bunlar. <laughs> Allah'ım ya. Ben de dedim bunlar ne? <laughs> Arkadaşlar şu balığın boyutuna bakın. Vuran balığa bakın. Bunlar akya palazları. Daha küçük tabii bunlar. <laughs> Çok psikopat balık ya. Ne oluyor? <laughs> Hadi git bakalım hadi.
Hop, aldım arkadaşlar. Bir tane daha aldık. Gel bakalım, gel gel gel. Manyaklar ya. Manyaklar. Abi rahat bıraksanıza beni. Bunlar daha bu senenin bebekleri. Bunlar inşallah böyle bir aya kadar hemen bir kiloluk olacaklar. Şuna bakın, Ryuji Baby Minnow vuran mala bakın arkadaşlar. Kendi kadar sahte yapıyor. Hadi. Palaz palaz çok konuşalım. Hoppa gel bakalım. Bir tane daha aldım. Bu biraz daha iri sanki arkadaşlar. Bu biraz daha iri gibi. Evet, bu biraz daha iri. Gel bakalım gel. Anlaşıldı. Bugün palazlar bizi rahat bırakmayacak. Bugün palazlar bizi rahat vermeyecek arkadaşlar. Tamam dur bebeğim dur. Dur dur dur. Dur bırakacağım seni, bırakacağım. Şöyle arkadaşlar. Sahtemiz Ryuji Baby Minnow. Küçük bir sahte olduğu için her boyuttaki balığın dikkatini çekebiliyor. Şöyle hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar size VTT aksiyonu göstereyim kısaca bilmeyen arkadaşlarım için. Kullandığımız sahte Ryuji 5 santimlik bir sahte arkadaşlar. Şimdi bu sahteye VTT aksiyonu vereceğiz. Özellikle böyle sahillik bölgelerde, küçük kayalık olan bölgelerde çok başarılı bir aksiyon. Şu anda biraz deniz bozuk, sesim dalgadan çıkmıyor olabilir. Atışımızı yaptık. Özellikle bunu Ryuji için söylüyorum arkadaşlar. Biraz dibe inmesini bekleyeceğiz. Az bir şey indikten sonra şu işaret parmağımızı kamışımızı tutma yerine koyup şu şekilde arkadaşlar. Stabil bir şekilde küçük böyle VTT vererek, hani çok hızlı sarmayacağız. Normal saracağız. Küçük küçük vuruşlara yaparak çekeceğiz arkadaşlar. Bu sahte suyun altında deli gibi aksiyon alarak geliyor. Ve eğer etrafta gezen bir çatallı levrekli varsa görüp kesinlikle hamle yapacaktır. Hani bu aksiyonu aklınızda bulunsun. Her zaman hızlı jack verilmez arkadaşlar.
Hoppa. Bir tane çok ufak ya. <laughs> Bebeğim sen manyak mısın? Arkadaşlar Allah aşkına. Hani bunlar palaz bile değil la bebek. Bebek bunlar bebek. Gel bakalım sen dayanamadın mı sahteye? Heh? Hadi. Şimdi arkadaşlar sahillerde av yaparken sahilde derin noktayı bulmanız çok önemli. Bakın sahilde derin nokta bulmanın en basit yöntemi kıyıdaki dalgaları takip etmek, eğer dalga varsa. Şimdi bakın arkadaşlar dalganın kırıldığı mesafe burada kıyıda. Açıkta herhangi bir dalga kırılmıyor. Şimdi sığ olan bölgede dalga geride kırılır. Derin olan bölgede dalga kıyıda kırılır. Şimdi bunun sebebini size göstereceğim. Bakın şimdi dalganın kırıldığı yere iyi bakın. Bakın burası arkadaşlar. Bakın buradan sonrasında şöyle ayağımda göstereyim bakın. Adımı atıyorum. Bakın hop gidiyorum. Bak hop aşağı indik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası derin bölge. Burası bu hat komple derin. Sahilde av yaparken her zaman dalganın böyle kırıldığı noktaları gözünüze kestirin. Eğer dalga çok açıkta kırılıyorsa o bölge sığ meradır. Eğer dalga direkt kıyıda patlıyor, genişlemesine ölü dalga tarzında geliyorsa o bölgede derin yerler vardır arkadaşlar. Sahillerde o derin bölgeleri bulmak, o havuz dediğimiz yerleri bulmak çok önemli. Balık o tür yerlere girer, yemlenir. Bunları da aklınıza bulundurun arkadaşlar. Özellikle sahil yerlerde avlanırken. Bir de avlanacağınız bölgede deniz kıyısındaki sahildeki yerlere dikkat edin. Mesela bakın size hemen onu göstereceğim. Bakın ben burada mesela av yaparken kıyıda taşları takip ediyorum arkadaşlar. Bakın burada komple taşlık. Sahilde av yaptığınız yerde böyle taşlık olan bölgeler veyahut da deniz kırıntısı, deniz midyesi, işte deniz kabuğu, bu tarzda olan bölgelerde av yaparsanız daha verimli olur. Çünkü balık o tarz yerlerde yemlenir arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün biraz sahil av yapmak istedim sizlere. Boy tulumla suya girdim. Bizim Çukurova bölgesinde, Mersin Adana bölgesinde hava 40 derece şu an. Ha, tulumla girdik, çok zor av yaptık. Yani şortla girsek olurmuş aslında. Bu haftaki avımızda istediğimiz balığı yakalayamadık. Hedefimizdeki balık levrek veya da büyük akyalardı. Ama maalesef küçük palazda bırakmıyor arkadaşlar. Hani zaten birkaç tanesini size kayda aldım. Ama kayıttan sonrasında belki hiç abartmıyorum. Yine 20-30 tane balık aldık. Geri suya saldık. Hani artık hayvana canlı yapmak istemedik. Çok mücadele verdik. Ha 20-30 tane balık tek ben almadım. 4-5 kişi ekip haline geldik biz. Hani balığın canlı yapmamak adına avı artık sonlandırdık. Devam etsek hala yapacaklar ama çok küçükler hani. Ya şöyle şöyle balık hani arkadaşlar. Biraz daha büyük olsa, aksiyon verse, bir taklamaklarsa yine biraz daha iyi olacak da çok küçük olunca Kullandığımız saatler ufak olunca biraz daha yine keyif verdi. Şimdi aslında bizim büyük balık alamamamızın sebebi arkadaşlar, hepimizin işte ava gitti arkadaşların arasında böyle av badilerinin arasında böyle kısmetsiz dediğimiz kişiler vardır. Bizim de ekipte arkadaşlar kısmetsiz dediğimiz bir abimiz var. Bunun sebebi bizim Sercan abinin gözleri renkli arkadaşlar. O kadar diyorum gözlük tak diye. Ama gözlük takmıyor. Değil mi abi?
Hep benden oluyor.
Hep senden oluyor bak, kendisi de diyor. <laughs> Abi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şaka bir yana. Av vadileri her zaman bizim için kıymetlidir. Balığa gittiğiniz arkadaşlar iyi seçin. Balık arkadaşlarınızın değerini iyi bilin arkadaşlar. Çünkü biz sürekli ekmeğimizi aşımızı paylaşıyoruz. Yeri geliyor zorda kalıyoruz. Onlardan yardım istiyoruz. Yardım ediyoruz. Hani balık avı paylaştıkça güzel. Bu haftaki videomuz da böyle olsun. Herkese Allah'a emanet. Görüşmek üzere.